Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Burada aklınızdaki insanın size göstermediği, gizli tuttuğu gerçek duygu nedir? Yani var olandansa gerçeği soracağız. Bakalım neler söyleyecek bize aklınızdaki insan. Gerçek duygusu nedir? Burada inanılmaz soğuk ve soğuğu hiç sevmem. <laughs> Artık şu aylar bitse hepimiz için güzel <laughs> olacak bence. Ki döngüler olarak da öyle arkadaşlar. Çoğu şey artık yavaş yavaş değişmeye doğru gidiyor. Şimdi zaten bir kere ilk olarak söyledi. Bakın, size söylemediği, gerçekten bastırdığı duygusu var. Gerçekten söylemiyor. Diyor ki tek başına kendi içinde mücadele ediyor. Aslında size hiç sevgisini söylememiş de olabilir. Onun sizi gerçekten sevip sevmediğini anlamamış olabilirsiniz. Çünkü hani dolambaçlı davranmak, taktikler yapmak, hani bu bir sevgi gösterisi değildir arkadaşlar. Hani bilemezsiniz seviyor mu, sevmiyor mu? Şimdi sizin kafanızda burada karışmış aslında. Yani karşınızdaki insan hiçbir zaman size bu duyguları tam manasıyla hissettirmemiş, söylememiş. Yani şu anda öyle gözüküyor. Ve diyor ki şu an tek başına mücadele veriyor duygularıyla alakalı. Yani içinde senin ona olan sevginin, onda sana olan sevgisi var. Bunlarla boğuşuyor. Bunları söyleyemiyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak, kimisi gerçekten cesaret edemiyor. Çünkü ilişkinizi çok baltalamış. Yüzü yok yani. Sana böyle gelip de itiraf etme yüzü yok. Kimisi de hayat şartlarınızdan dolayı, kendisinin sürecinden dolayı diyor ki ben bunu itiraf edemem. Ha çünkü diyor itiraf ettiğim zaman arkasında durmam lazım. Sonra diyecek ki yani madem duramıyordun niye böyle geldin? O yüzden diyor ben kendi içimde yaşıyorum. Söyleyemiyorum ama gerçekten bu duyguları taşıyorum noktasında. Gerçekten tam da ilk kartımız çok şey geldi. Net. Az önce dediğim gibi ikinci seçenek. Şimdi kendi hayatındaki engeller, blokeler, travmalar, çocukluktan gelen sorunlar, yine bir çocukla alakalı bir sorun olabilir. Kimisi için, kimisi için olmayacaktır. Ama yine de şu var ki karşınızdaki insanın kendi içindeki travmalardan ötürü size bu duyguları söyleyemiyor, söyleyecek bir alan açamadığını söylüyor.
Burada biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini söyledi. Ama gerçekten bir çocuk mevzusu varsa bundan dolayı söyleyemiyor. Yani tutuyor kendini, şu an hazır değil. Ama yoksa dediğim gibi kendi çocuksal travmalar, geçmişte hissettiği şeyler. Bu yüzden biraz sabır etmeniz gerektiğini söyledi. Karşınızdaki aynı zamanda çok toy bir enerjide. Bakın, ruhun yaşı yoktur. Hani hayatta bir yaş var. Hani büyüyorsun, yaşlanıyorsun, her bir yaş aktarıyorsun, her bir yaş yeni bir şey getiriyor. Ama ruhun yaşı yoktur. Yani o boyutta yaş olmadığı için o kişinin ne seviyede olduğu nasıl baktığıyla gözükür. Hani çok ileri bir insan mesela çok toy enerjide de olabilir, çocuk gibi de olabilir. Bu ruhla alakalı bir şey. Ki biliyorsunuz ki biz artık gece uyuduktan sonra o tarafla bağ kuruyorsunuz. Yani fark etmiyorsunuz ama hani uyurken bilinciniz gidiyor. Ruhunuz bedenden çıkmış oluyor. Aynı zamanda aranızda çok farklı bir bağ olabilir. Kadersel bir ilişki olabilir. Hani çekimini çok hissettiğin ruh eşin gibi, belki karmik ruh eşin gibi bir insan olabilir. Hem zorlu şeyler yaşıyor hem de ona çekiliyor olabilirsiniz. Ama burada şunu söylüyor bakın. Bir insanın sizi sevmesi için bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten seni gerçekten seven bir insan seni sen olduğun için sever. Hatta bakın bir sevgiye bakın. İnsanlar gerçekten aşık olduğunda şunu derler. Bunu siz de diyorsunuz. Hani ben seansta bunu çok görüyorum. Ya bir şey yok ama hani niye böyle hissettim bilmiyorum. Aslında hani aşık olabileceği hiçbir şey yok. Bir neden bulamıyorsan, göremiyorsan bu bir aşktır. Gerçekten öyledir. Belki her şey çok kötüyken bile biliyorsun ya, ona rağmen hissediyorsun ya. Bu gerçekten bir aşktır işte. Çünkü bir insanı var olduğuyla sevmek çok zor bir iştir. Ama burada da size bunu söyledi. Aşk hayatınızla alakalı. Karşı taraf diyor ki bakın aslında içi sizinle çok birleşmek istiyor. Bir arada olmak istiyor. Size çok çekiliyor. Bunu söyleyemiyor. Çünkü burada bir engel olan bir süreci var. Onun kendini kötü hissediyor.
Ve sizin bir şey yapmamanız gerektiğini söylüyor. Siz yani ona, o sizi sevsin diye farkında olmadan birçok şey yapmışsınız. Kimisi çok affetmiş, kimisi çok alttan almış. Kimisi maddi olarak da destek vermiş, manevi olarak da vermiş. Ama bir şey değişmemiş. Bunu diyor. Yani hani bu şekilde bakarak hep daha fazlasını yaparak yapamazsın diyor. Aranızda zaten çok güçlü bir çekim var. Zaten sıradan bir ilişki değil. O da bunu hissediyor. Çünkü burada ne yapıyoruz? Bakın ne başladık? Söylenmemiş duygulardan başladık. Direkt. Yani 6 tane kart çektik. Okey ama ilk kart bu şekilde gitmesi tesadüf değil. Onu söyleyemediği duygularla gidiyoruz. Ki konu başlığımız buydu. Yani diyor ki o zaten aranızda olan bu özel duyguların çok farkında. O zaten sana sen gibi bakıyor aslında. Yani seni sen olduğun için, belki çok naif olduğun için, kalbin için, böyle ona karşı koşulsuz olduğun için sevmiş zaten. Bunu söyleyemese de ama senin onun yolunu kolaylaştırman, bazen fazladan yükleri alabilme durumun ne olmuş? Oradaki dengeyi, onun bakış açısını da değiştirebilmiş farkında olmadan. Boşlukta. Burası nasıl bir boşluksa hiç dolmuyor arkadaşlar. Gerçekten öyle. Aklınızdaki insan bir boşlukta. Şu an sizden ayrıldığında ya da uzaklaştığında bu acıyı hissetmiş. Ama bunu size göstermiyor. Hatta diyor ki bakın burada, bu sessizliğin seni kandırmasına izin verme. Çünkü o hala sana karşı duygusal hissediyor ama boşlukta. Tamamen boşlukta. Sorsan o da ne yaptığını bilmiyor aslında. Ama üzülmüş ya. Acı hissetmiş, içine bir oturmuş, bir kötü hissetmiş kendini. Ben niye böyle hissediyorum demiş. Bir kendini sorgulamış bence. Evet. Bakın zaten diyor ki onun kalbini bir kere yakmışsın. Bak bu çok önemli bir şey biliyor musunuz? Gerçekten çok önemli. Hani bazen her şey çok güzel gider ilişkilerde ama bu ışık yoktur. Her şey çok güzeldir ve gider de o ilişki bitmez ama o ışık yoktur. Ne olur biliyor musun? Hani görünürde her şey güzel geçse de gün sonunda o kişi o kişiyi düşünüyor olmaz aslında. Ama burada bu kişi sana bir şey yapamasa da belki olabilir ya, herkesin idealleri farklı, yaşamak istediği hayat farklı, karakteri farklı. Hani bunu bu şekilde yapsa bile gerçekten gün sonunda hep seni düşünüyor.
Hissediyor. Çünkü onun kalbinde bir ateşe vermişsin. Bunu hissediyor. Yani inkar edemez aslında ama o ediyor. Ve doğal diyor. Bakın gerçek bir etkileşim var aranızda. Onun içinde zaten size karşı duygular var. Tetikleniyor. Hissediyor. Her ne kadar boşlukta olsa da bu duyguları kendi inkar edemez. Aa, burası çok şey geldi bakın. Kesinlikle telepati kuruyorsunuz. Yani onun düşündüğü şeyler bir anda aklınıza geliyor olabilir. Mesela hani bir anda düşünmeyeceğiniz şeyleri düşünebilirsiniz. Tabii bu biraz ilerisidir. Yani nasıl kullanacağını bildiğin zaman da çok güzel bir şey. Çünkü insanların beynine giriyorsun, hem okuyorsun hem de istediğini söylettiriyorsun. Gerçekten hani bizler bu alanda olduğumuz için bizim için kolay geliyor. Ama gerçekten kullanabildiğinizde gerçekten çok şey bir şey. Telepati güzeldir. Akış. Şimdi fark edemeyebilirsiniz ama size o kişiden gelen işaretler, düşünceler akıyor. Bunları ayırt etmek lazım. Hani ben mi düşünüyorum, bu bir yerden mi geliyor gibi. Aslında ona da ruhsal olarak birçok düşünce de gönderebilirsiniz. Dediğim gibi hani zor gibi gözükebilir, biraz zor ama o şeyi yakaladığınızda o enerji, en azından hani güzel niyetler geçirdiğinizde o sizi hisseder. Çünkü aranızda çok büyük bir çekim var. Herkese var aslında. Yani insanlar arası, yani anneniz olabilir, babanız olabilir. Herkesle biz telepati kuruyoruz. Yani telepati denen şey zaten beyniniz içinde geçen gerçek düşünceleri okuyabilmek ve bizim düşünceleri oraya götürebilmek, söyletebilmek. Bu aslında çok kolay bir şey dediğim gibi. Ama insanlar manevi hayata çok alışmadığı için, hani sürekli bir dünyada yaşıyoruz. Bu yüzden zor gibi gözüküyor ya da insanlar kullanmıyor. Yakalayamıyor. Ama burada dediğim gibi siz zaten onun zihninde iz bırakmışsınız. Sadece güzel izlenimler düşünürseniz <laughs> bence güzel olur. Çünkü zaten o sizi hissediyor. Hatta son söylediğiniz sözler bile onun gerçekten zihninde sürekli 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 tekrar ediyor. Yani burada sizi de çok iyi görmüyorum. Enerjiniz çok düşük. Biliyorsunuz hani o konularda zaten sizlere seans veriyoruz. Yani bakmadığımız ülke kalmadı bu zamana kadar. Kendinizi kötü hissetmenize gerek yok.
En azından da hani kafa dağıtacak şeyler yapabilirsiniz bu süre zarfında. Çünkü ruh haliniz çok inişli çıkışlı oluyor. Ve siz de böyle hani bir güne mutlu uyanmak istiyorsunuz. Kafaya takmadan yaşamak istiyorsunuz ama ne mümkün. Evet arkadaşlar, şu an karşınızdaki insanın gerçek duygularında gerçekten orada olduğunuzu ve size karşı söyleyemediği ama gerçekten bir sevgisinin olduğunu söyleyebiliriz. Bugün için bunları söyleyeceğim. Biliyorsunuz diğer kanallarımız da var. İskambil ve su okuması var. Oradan da takip edebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız videolar size düşer. Her okumanın farklı bir frekansı vardır. O yüzden 3 kanal olarak çalışıyoruz. Her okumada kendine göre farklıdır ve şunu unutmayın arkadaşlar. Ruhsal boyutta bir eğitim yoktur. His vardır. Hani bizler zaten burada mesela hissederiz. Kartlar sadece konuşur. Bazen tek bir kartla bile birçok şey alabilirsin. Hani o yüzden burada doğaçlama denen bir şey vardır. Herkesin bakış açısı bir başkasıyla aynı olmayacaktır. Ki burada izlerken inanmadığında bile bu enerjiyi itersin. En azından stabil bakman gerekiyor. Yani hiçbir şey düşünmeden de bakabilirsin. Daha iyi olabilir. Çünkü bazen rastlıyoruz. Hani oluyor ya işte şöyle oluyor, böyle oluyor. Ama hani insanlar şunu düşünmüyor. Niye böyle oluyor? Hani ben neden aynı döngüleri yaşıyorum? Hani burada %99'una güzel oluyorken niye o bir ihtimalde böyle oluyor? O tarafa bakmak bence herkesin kendi hayatıyla güzel bir yere gitmek demektir. Çünkü bakın hayat öyle bir günlük değil. Ya da hani boşa geçen bir zaman herkes için kayıp. Burada önemli olan mesela bugün kaybediyorsak yarın kazanabilmek, temeli sağlam tutabilmek. Orada da ben hem ilişkinizdeki partnerlerinizin hayatına ve kendinize ekstra özen göstermeniz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi okuma bugünlük böyleydi. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.